Son dönemde Türkiye'nin Avrupa Birliği ile müzakere süreci yeniden gündeme gelince Padişah ve Halife Abdülmecid'i mutlaka anlatmalıyım diye düşündüm. Başlamadan Türk milletinin binlerce yıllık şanlı tarihini Osmanlı'nın 150-200 yılından ibaret sananlara bu kaynak kitabı mutlaka okumalarını öneriyorum. Hadi şimdi 1850'li yıllara gidelim. Rusya'nın Osmanlı üzerindeki baskıyı artırdığı yıllar. Padişah Abdülmecit devletinin varlığını ancak dönemin Avrupa Devletler Konseyi'ne girerse koruyabileceğine inanıyordu. Bu nedenle Rusların Avrupa'ya doğru yayılmasından rahatsızlık duyan İngiltere ve Fransa'ya bir dostluk gösterisi yaparak Kasım 1853'te Rusya'ya savaş ilan etti. Savaşın daha başında 30 Kasım 1853'te Batum'a yardım götüren Osmanlı donanması Rus donanması tarafından Sinop açıklarında batırıldı. 4200 kişilik mürettebatın 2700'ü şehit düştü. 556'sı ağır yaralandı. Yüzlerce asker esir düştü. O kara günde Ruslar Sinop şehrini de bombaladığından yüzlerce sivil şehit de verdik. Peki bu felaket tablosu üzerine Sultan Abdülmecit sizce ne yaptı? Hollandalı sanatçı Art'a bir madalyon sipariş ederek bastırdı ve dağıttı. Bronz madalyanın ön yüzünde Abdülmecid'in bir kabartma portresi, çevresinde ise Osmanlı İmparatoru Abdülmecid Han yazılıydı. Altta Osmanlı İmparatorluğu, İngiltere ve Fransa'yı simgeleyen 3 yıldız vardı. Madalyonun arka yüzü ise çok daha ilginçti. Burada Avrupalılara seslenen Halife Abdülmecid, Sinop'ta şehit olan Müslüman Türklerin Avrupalıları korumak uğruna öldüklerini vurguluyor. Onlar senin için öldüler Avrupa, Sinop 1853 yazısına yer veriyordu. Bir yıl sonra bu kez Silistre'de 80 bin Rus'a karşı 10 bin Mehmetçik kanıyla tarih yazıyor ve büyük bir zafer kazanıyordu. Peki bu zaferin ardından Abdülmecit ne yaptı? Yine bir madalyon bastırarak Fransa ve İngiltere'de dağıttırdı. Bu madalyonda ise senin için savaştık ve senin için yendik Avrupa yazıyordu. Özetin özetini yapacak olursak Osmanlı-Rus savaşlarının ardından maddi ve manevi çok büyük kayıplar yaşayan, binlerce şehit veren Osmanlı Devleti tarihinde ilk defa İngiltere ve Fransa'dan çok büyük miktarda borç para aldı. Ardından da gayrimüslimlere çok büyük ayrıcalıklar tanıyan ıslahat fermanını yayımlamak zorunda kaldı. Bu mecburi adımları attıktan, daha doğrusu dayatmaları kabul ettikten sonra Osmanlı Devleti 30 Mart 1856'da Avrupa Devletler Konseyi'ne üye yapıldı.
Artık Osmanlı Devleti'nin varlığını ve toprak bütünlüğünü Avrupa devletlerinin güvencesi altında sürdüreceğine inanan Abdülmecid nihayet mutluydu. Hatta bu güvence için tarihte ilk kez bir İslam halifesi ve Osmanlı padişahı olarak Saint George Hristiyan tarikatına yazıldı, Garter şövalyesi olmayı bile kabul etti. Ama yanıldı Sultan Abdülmecid. Zira daha bir insan ömrü süresi bile geçmeden aynı Avrupa devletleri ülkesini işgal edecek, milletine de yaşayabileceği bir avuç toprak bırakacaktı. Neyse ki hangi istiklal vardır ki ecnebilerin nasihatleriyle, ecnebilerin planlarıyla yükselebilsin. Tarih böyle bir hadiseyi kaydetmemiştir diyen bir önder çıktı, sırtını milletine dayadı, Türk ulusuna yönelik yüzlerce yıldır ilmek ilmek işlenen suikast planını yırtarak Ege'nin soğuk sularına attı.